Benimle evlenir misin?
Gel dokun bana yeter. Tuhafmış ayrılık, tükendim artık, bir son ver gel. Sarılmasan olur, hatta konuşmasak yalanım yok.
Durun! Bu at hırsızı benim doğacak çocuğumun babası.
Sana bir iç çamaşırı aldım. Onu giyip bana gelsene.
Bu sana yakışmadı Mustafa abi. Bu sana hiç yakışmadı Mustafa abi. İlişkilerin %95'i rezalet mutsuz bir şekilde bitiyormuş, tamam mı?
Sen değil lan. Kendisini bu uzun süreli ilişkiden kurtarırsanız bu parayı teklif ediyor.
Erkolar kapatılsın. Ölüyorum hayır. Sana. Hayır. Abimi en iyi kim tanır oyunu?
Ayırmaya geliyoruz. Ayrılık A.Ş.